İlk defa böyle çok saçma sapan bir açıyla, belki de o kafamdaki mükemmel zamanda değil, mükemmel ışıkta değil ve mükemmel açıda olmayan bir anda kameranın karşısına geçip şu olsun yapacağım, bu olsun başlayacağım dediğim an sanırım hiçbir zaman gelmeyecek. Yani çünkü zamanım oluyor, ben hasta oluyorum. İşte iyi hissediyorum, vaktim olmuyor. Bir şeye başlamak istiyorum. O sırada kafamdan bir ses çıkıyor. Diyor ki ya şu an başlama ya. Hani şu an dinlen ya da şu an bunu halletmen gerekiyor. Ona başlama. Böyle bir ses, bu tamamıyla kendi iç sesim, beni sabote ediyor. Bugün o sesi fark ettiğim bir gün oldu ve dedim ki hayır, ertelemeyeceğim. Şu an bu videoyu çekmek istiyorum. Bunun bir seriye de dönüşmesine gerek yok. Yani kendime meydan da okumak istemiyorum. Ya da devamını getiremediğim için kendimi başarısız da hissetmek istemiyorum. İşte şöyle olsun, o zaman başlayacağım, bu böyle olsun, o zaman başlayacağım, hafta sonu gelsin o zaman gibi kendinizi ertelediğiniz veya bir sürü bir sürü belki size mantıklı görünen bir sürü bahaneniz olabilir. O seslerin sizi ne kadar sabote ettiğinin farkına varın ve yapmak istediğiniz her neyse bugün başlayın.